Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün özellikle güneşli günlerde adını sıkça duyduğumuz, vücudumuz için hayati öneme sahip bir vitamini konuşacağız. D vitamini. Ve tabii ki bu konuyu enine boyuna konuşmak için Saniye annemiz bizlerle. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş bulduk Aslı'cım. Evet, D vitamini gerçekten de üzerinde durulması gereken, eksikliği sık görülen ama bir o kadar da önemli bir vitamin. Tüm izleyicilerimize sağlıklı günler dilerim.
Saniye Anne, D vitamini güneş vitamini olarak da biliniyor. Güneş ışığının D vitamini sentezi üzerindeki rolü tam olarak nedir? Yani güneş ışınları cildimize değdiğinde vücudumuzda nasıl bir süreç başlıyor da D vitamini üretebiliyoruz?
Çok güzel bir soru Aslı'cım. Vücudumuz aslında D vitaminini kendisi üretebilen bir yapıya sahip. Cildimizde yedi dehidrokolesterol adı verilen bir D vitamini öncüsü madde bulunur. Güneşten gelen ultraviyole B, U V B ışınları cildimize temas ettiğinde bu öncü maddeyi previtamin D üçe dönüştürür. Daha sonra bu previtamin D üç vücut ısısıyla D üç vitaminine, kolekalsiferol dönüşür. Bu D vitamini de karaciğer ve böbreklerde bazı işlemlerden geçerek aktif D vitaminine, yani vücudumuzun kullanabileceği forma gelir. Yani güneş ışığı bu hayati sentez sürecinin ilk ve en önemli tetikleyicisidir.
Peki bu sentezin en verimli şekilde gerçekleşmesi için nelere dikkat etmeliyiz? Güneşlenme süresi, saati, giysilerimiz veya güneş kremi kullanımı bu süreci nasıl etkiliyor? Herkes aynı şekilde D vitamini üretebilir mi?
Saniye Anne, D vitamini sentezi için en etkili zaman U V B ışınlarının yeryüzüne daha dik geldiği genellikle öğle saatleridir. Sabah on ile öğleden sonra üç arası gibi. Ancak bu saatler aynı zamanda güneş yanığı riskinin de en yüksek olduğu saatlerdir. Bu nedenle kısa süreli cilt tipine göre on otuz dakika ve koruyucu önlemler alarak güneşlenmek önemlidir. Kolların ve bacakların açık olması daha geniş bir cilt yüzeyinin ışın almasını sağlar. Güneş kremleri, özellikle yüksek faktörlü olanlar, U V B ışınlarını bloke ederek D vitamini sentezini önemli ölçüde azaltabilir. Ayrıca yaş ilerledikçe cildin D vitamini üretme kapasitesi azalır. Koyu tenli kişilerde melanin pigmenti daha fazla olduğu için D vitamini sentezi daha yavaştır. Yaşadığınız coğrafi konum, mevsim ve hava kirliliği gibi faktörler de etkilidir. Peki D vitaminini besinler yoluyla da alabilir miyiz? Güneşin yetersiz kaldığı durumlarda veya kış aylarında beslenme bu açığı kapatmada ne kadar etkili olabilir? Hangi besinlerde D vitamini bulunur? Evet, D vitamini bazı besinlerde doğal olarak bulunur veya bazı gıdalara sonradan eklenebilir.
Ancak besinlerle alınan D vitamini miktarı genellikle güneş ışığıyla sentezlenen miktarın yanında daha sınırlıdır. Bu yüzden özellikle güneşin az olduğu kış aylarında veya yeterince güneşlenemeyen kişilerde beslenme daha da önem kazanır. En iyi D vitamini kaynakları yağlı balıklardır. Somon, uskumru, sardalya, ton balığı gibi. Karaciğer, yumurta sarısı ve D vitamini ile zenginleştirilmiş süt, yoğurt, kefir, portakal suyu ve kahvaltılık gevrekler de D vitamini içerir. Mantarlar da özellikle güneşte kurutulmuş olanlar bir miktar D vitamini sağlayabilir. D vitamini eksikliği vücudumuzda ne gibi sorunlara yol açar Saniye Anne? Neden bu kadar hayati bir vitamin olarak kabul ediliyor? D vitamini eksikliği sadece kemik sağlığını etkilememekle kalmaz. En bilinen etkisi kalsiyum ve fosfor emilimini düzenleyerek kemiklerin güçlü kalmasını sağlamaktır. Eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde ise osteomalazi, kemik yumuşaması ve osteoporoz riski artar. Ancak D vitamininin bağışıklık sistemi üzerinde de çok önemli rolleri vardır. Enfeksiyonlara karşı direncimizi artırır. Kas fonksiyonlarını destekler, hücre büyümesini düzenler, inflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. Bazı çalışmalar D vitamini eksikliğinin kalp damar hastalıkları, diyabet, bazı kanser türleri ve otoimmün hastalıklarla ilişkili olabileceğini göstermektedir. Saniye Anne, verdiğiniz bu kapsamlı bilgiler için çok teşekkür ederiz. Anlıyoruz ki D vitamini hem güneşle hem de doğru beslenmeyle desteklememiz gereken vücudumuz için çok yönlü faydaları olan kritik bir vitamin. Ben teşekkür ederim Aslı'cım. Unutmayın, D vitamini seviyelerinizi regüler olarak kontrol ettirmek ve eğer bir eksiklik varsa doktorunuzun veya diyetisyeninizin önerisiyle uygun takviyeyi almak önemlidir. Kendi başınıza yüksek doz D vitamini takviyesi kullanmaktan kaçının. Herkese sağlıklı ve dengeli günler. Evet sevgili izleyiciler, umarım bu video sizler için de aydınlatıcı olmuştur. Sizin D vitamini ile ilgili deneyimleriniz neler? Güneşlenme ve beslenme alışkanlıklarınız bu konuda nasıl? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Saniye Anne ile daha fazla sohbet için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.